Ee, elimizde gördüğünüz çok sıra dışı bir mineral oluşumu var. Bunlarla ilgili size bir bilgi vermek istiyorum. Bunlar Türkiye'de e, çok yeni buluntular. E, daha çok literatürlerde buzul konkresyonları diye biliniyor veya açılımı buzul çökelleri diye biliniyor. E, dünyada daha çok Kanada bölgesinde oluşmuş, e, orada yoğunluk e, arz ediyor. Ama bizim Türkiye'mizde de e, tespit ettik biz bunları. E, sıra dışı oluşumları çok ilginçtir.
Çok farklı objelere benzetebiliyorsunuz. İnsan figürleri, insan profilleri, hayvan şekilleri veya modern bir heykeltıraşın soyut heykelleri gibi çok farklı şekillerde yorumlayabiliyorsunuz. Bunlar e, daha çok sedimenter kayaçların boşluklarında buzul zamanında takribi on on iki bin yıl öncesine ait sıra dışı oluşan mineraller. E, içindeki kimyasal içerik daha çok e, kalsiyum bikarbonat, e, kalsit ve e, silisyum dioksit, e, daha çok opal dediğimiz bir mineralden oluşmuştur. Oluşum aşaması yine binlerce seneyle ifade edilebiliyor. E, daha çok sedimenter kayaçların boşluklarında buzul zamanında suların çekildiği sıra buzul, e, buzul suların içindeki minerallerin bu boşluklarda binlerce sene çökelerek bu şekiller oluşmuştur. E, dünya genelinde de daha çok peri taşları diye bilinmektedir. E, peri taşı diye isimlendirmelerinin sebebi yine çok ilginç farklı şekillerde oluşmasından dolayı her medeniyet farklı amaçlarda kullanmışlar bunları. E, enerji boyutları olan taşlardır. Daha çok eskiden avcılık yapan insanlar ava giderken bunların küçük parçalarından yanına aldıklarında avın bolluk ve bereket içinde geçeceğine inanılmış. Sev, e, birbirini seven insanlar kendi sevgilerini, ifadesini e, arz etmek için birbirlerine sevgi ifadesi olarak hediye ettikleri objelermiş. Artı ev e, halkında evdeki negatif enerjilerden koruduğuna inanılmış, kötü ruhlardan koruduğuna inanılmış. Onun için büyük parçaları evin en güzel yerlerine yerleştirmişler. Ee, onun yanında seyahat eden insanlar da bunların birer parçalarını yanında aldıklarında o seyahatlerinin e, refah içinde ve kazasız belasız e, geçtiklerini görmüşlerdir. Bunun gibi her e, farklı medeniyet bunlara farklı anlamlar yükleyerek binlerce sene kullanmışlardır.
Doğada nasıl bir ortamda bulunuyor?
Doğada e, bulunuş şekli çok e, garip. E, biz mineral araştırması yaptığımız sırada e, tespit ettik. İki kayaç şeklinde bir bantın içinde, toprağın içinde birbirinden bağımsız şekilde oluşuyor. E, içleri bunların opaldir. Yüzeyleri bir, bir Milim civarında bir sır gibi e, daha çok silisle sırlanmış şekilde oluşur. Bazılarında çok bariz şekilde sanki elle yapılmış desenler e, görebilirsiniz. Bunlar da tamamıyla doğada kendi başına oluşmuş şekillerdir. Yani açıkçası bir heykeltıraşın soyut bir heykel yapmış gibi çok farklı şekillerde ama ilginç, farklı objelere benzetebileceğiniz şekillerde oluşmuş sıra dışı mineraller diye geçiyor.
Ee, vatandaşlar evlerde nasıl kullanabilir, nasıl tercih ediyorlar?
Ya bunları daha biz daha henüz e, görücüye çıkarmadık. E, belki bir buçuk iki aydır sırf bunlarla araştırma yapıyorum. E, akademik yazı çok fazla Türkiye'de bulamadım. Daha çok İngilizce sayfalarda bunlarla ilgili bilgi buldum. Onları şimdi derleyip web sayfama da e, açıklayıcı olarak e, koymak istiyorum. E, bunları bir şekilde gelen müşterilerimize de e, bilgi vererek tanıtmaya çalışıyoruz. Ama evlerde e, eski geçmişteki inanışlar şeklinde kullanabilirsiniz veya sevdiklerinize sıra dışı bir hediye amaçlı da kullanabilirsiniz. Dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz. Yani kişinin zevkleri burada e, değişebilir. Ama her biri e, kendi bünyesinde tek olduğu için, e, çünkü o kadar örnek topladık ki hiçbir örnek birbirine kesinlikle benzemiyor.
Türkiye'de böyle bir örneği yok değil mi? İlk defa herhalde karşılaşıyorsunuz.
Henüz e, internetteki araştırmama göre böyle bir örnek e, bulamadım karşılaştırabileceğim. E, bütün örnekler e, yurt dışındaki web sayfalarından birebir örtüşen örneklerdir. Hatta birkaç tane hocamızla da görüştük. E, bunların Türkiye'de de e, oluştuğunu akademik yazılardan iki tane yazı buldum. Onlarda bahsediliyor. Ama görsel olarak e, bir örneğe henüz rastlamadık. Bu elimdeki örnek, bu açıdan baktığınız zaman sanki bir insan profilini andıran bir formu görüyorsunuz. Öbür tarafını çevirdiğinizde çok daha farklı bir şekil görüyorsunuz. Tabii bu şekiller insanın e, yorumuna göre, iç dünyasına göre, ruh durumuna göre çok farklı şeyler de görebilirsiniz. Tam yüzeyden baktığınız zaman sanki bir e, köpeğin kafası gibi bir form görebiliyorsunuz. Tabii bu benim yorumum. Başkaları farklı şeyler de görebiliyor.